Hande Hanım, nasıl oldu olay? Siz şunu bana anlatın baştan.
Yaman, o da çocukluk arkadaşım. Bana silah kullanmayı öğretiyordu. Ateş ettim, silah geri tepti. Uzakta duran Ayşe'ye isabet etti. Kaza.
Serseri kurşun yani.
Niye konuşuyoruz biz bunları şu an? Daha ben burada ne kadar duracağım? Beni burada tutmak için hiçbir sebebiniz yok.
Bu gece misafirimizsiniz Hande Hanım. Ama sorgu bitti.
Ya komiserim biz tanınmış insanlarız. Sizi tanıyorum, siz beni tanıyorsunuz. Kaçacak göçecek değiliz ya. Sen ver kızımı bana. Yarın hangi saatte istiyorsan getireyim ya.
Hakkında şikayet var Hüseyin Bey. Silahı direkt öldürmek maksadıyla ateşlemiş. Savcılık da tedbir amaçlı gözaltı kararı vermiş. Bu kararı uygulamak zorundayız. Ayrıca sizin de ifadenizi almak durumundayım.
Ya biz ifademiz önemli değil, biz ifade veririz ya. Ya bunu gören var mı? Şahitlik eden var mı ya? Arkadaş kim şikayetçi olmuş ya?
Soruşturma bittiğinde mahkemeye intikal edecek zaten kimin şikayet ettiği.
Komiserim peki kızımı göreyim ben.
Avukatından başka kimseyle görüştüremiyoruz.
Allah Allah. Ya ben babasıyım.
Maalesef.
Hayda. Ya olacak iş mi, ben kendi kızımı göreceğim ya.
İfadeni aldılar mı senin?
Aldılar Zümrüt teyze, ben onu...
İyi o zaman. Şimdi buradan defol git.
Zümrüt teyze ben...
Bana bak, bana sakın teyze falan deme. Ben senin teyzen değilim. Bizi düşürdün şu duruma bir bak. Hande'nin hayatını mahvettin sen. Sakın, sakın bir daha kızıma yaklaşayım deme. Yoksa çok kötü olur. Şimdi defol git buradan. Avukat bey, ne yaptınız? Durumu çözebildiniz mi? Kızımı çıkarabilecek misiniz?
Maalesef bu gece burada Hande Hanım. Açık konuşacağım Hüseyin Bey. Vurulan şahıs şikayetçi olursa tutuklama emri gelir ve kızınız hapse girebilir. Ama ne yapıp edip vurulan şahsın şikayetçi olmamasını sağlayın.
Kalp Yarası A T V'de.